Diğer bir telefonumuz varmış. Selamünaleyküm. Buyurun efendim.
Al- Günaydın hocam.
Günay.
Aleykümselam.
Allah razı olsun. Nereden arıyoruz?
Biz Ordu'dan arıyoruz hocam.
Ordu'ya selam olsun. Ordu'yu seviyorum. Ben Ordu'nun eniştesiyim biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum hocam.
Evet, buyurun.
Biz sorumuzu soralım hocam. seksen yedi yaşında bir tane yaşlı e, babaannemiz var. Kendisi e, biraz rahatsız, hani üç, üç harflilerden dolayı diyor. Hani karnıma kaçtı, sırtıma girdi. Özellikle hani namaz kılarken sırtıma girdi diyor. E, biz birkaç kere psikiyatriye falan götürdük. Gözünün önünden hani e, çekildiler şu an. Hani görmüyorum eskisi gibi de diyor. Ama sırtıma, karnımda beni öldürüyorlar diyor. Birkaç hocaya da yazdırdık hatta ama şu anda da hatta şey diyor, yani beni götüreceksiniz, bu içimdeki cini çıkartacaklar diyor. Ve bunu hani onu uyutup e, e, hoca okuyup öyle çıkartıyormuş. Bunu illa yapacaksınız diyor. Yani doktorları falan hiç inanmıyor. Yani bayağı mağdur kaldık evde. Hani ben de bayağı etkilendim. Yani tek bir yere gidemiyorum, gelemiyorum.
Peki yanında, yanında mı e, ninen?
Yani evet yanımda.
Ben e, telefonu verebilir misin?
Tabii. Çok Kur'an okuyordu. Yani namaz falan da çok kılıyordu. Bu derdi düştüğünden beri bıraktı her şeyi.
E, bir, bir sohbet edeyim ben kendisiyle.
Hocam ne? Bak hoca bak.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Anacığım nasılsın?
Biraz rahatsızım yavrum.
Allah Allah şifa versin. Rabbim senin muradını versin. Ne güzel seksen yedi.
Sırtlarım çok rahatsız, çok.
seksen yedi yaşına kadar gelmişsin. Neler var sende? Ne çocuklar büyüttün, ne torunlar gördün değil mi?
Se- seksen beş yaşındayım.
seksen beş desin. Peki e, e, eşiniz ne zaman vefat etti? Yaşıyor mu? Ko- kocanız yaşıyor mu? Vefat mı etti?
Buyur. otuz, otuz sene oldu hocam öleli. Kendisinin çocuğu olmadı.
He.
Kayınbabamın dayısının eşi kendisi.
Anladım. Kendisinin çocuğu olmadı. otuz sene mi oldu eşi öleli?
Evet.
Şimdi
Torun gelinim bu, torun gelinim.
to- torun mu?
He yavrum he.
Tamam. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Kur'an-ı Kerim bizim kitabımız. Sen de güzel okuyormuşsun, namazlarını kılıyormuşsun. Ee, elhamdülillah Rabbim sana alnı secde olmak nasip eylemiş. Hak yolunda yürüdün, helalinden e, beslendin, çocuk büyüttün ya da işte hayatını öyle yaşamaya çalıştın. Bundan sonra insanlara cin falan girmez. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların iyilerinden de bahsediyor, kötülerinden de bahsediyor.
Oğlum.
Kur'an-ı Kerim'de cin suresi var ama cinlerin zararlı olanları Müslümanlara dokunamaz. İhlas, Felak, Nas'ı biliyorsun değil mi?
Evet biliyor hocam, Yasin'i bütün ezbere biliyor yani.
Heh. Tamam. Onları okuyan insana yanaşamaz. Cinler, Felak, Nas, İhlas okunduğumu zaten eskiden.
Çok okuyamam ben, hiç fayda olmuyor. Ah hocam.
Bak o o hastalık, he, o hastalığın başka sebepleri var.
Allah razı olsun, sağ ol.
Doktorların dediğini yapacaksın. Bir de çok boş durmayacaksın. Bir işi yaptıktan sonra başka bir işe geçeceksin. Kendini dinlemeyeceksin. Çok fazla. Yalnız mı yaşıyor kızım ninen?
Ay, yok hocam, bizde yaşıyor.
He, mutlak.
Yanımızda yaşıyor da hani biraz şey yaptı.
Şöyle ya. Bak şöyle.
Ayrıldık geldim buraya.
He.
Bana bakıyorlar, Allah razı olsunlar.
Ne güzel bak, nimet var. Şimdi e, bir insanı boş bırakmamak lazım. Özellikle emekli olan insanlar. E, işte yirmi sene, otuz sene bir iş yok, güç yok, meşgale yok.
Evet.
Kendisini oyalayacak, üreteceği, faydalı oldum diyeceği bir iş yapamıyor. Sonra kuruyor, kuruyor, kuruyor. Kalbinde vesveseler meydana geliyor.
Ha, sağ ol.
Efendim morali bozuluyor, yalnızlık hissi, yaşlandıkça ölüm korkusu, bunlar biriktikçe kalp yoruluyor. Hafıza kaybı oluyor, Alzheimer oluyor ya da işte cin peri geldi bana diye bir takım hayaller görmeye, halüsinasyonlar yaşamaya başlıyor.
Aha.
Bunlardan endişe edecek bir şey yok. Siz onu huzurlu bir şekilde mutlu etmeye çalışın. O da oyalansın, eline bir şeyler verin. Eskiden ninelerimiz çorap örerlerdi ya, kazak örerlerdi. Değil mi? Oya yaparlardı çocuklarına, torunlarına.
Hocam hani kendinin tavukları falan vardı yani şeylerine tamamen de boş değildi ama diyorum ya iki sene içinde tamamen bu işe taktığı için hiçbir şey yapmak istemiyor.
Heh. Onu meşgul olacağı, sevdiği şeyleri göstermek lazım. Eski hayatını, nerede, nerelerde yaşamış, dostları kim, arkadaşları kim, eski hikayelere götüreceksiniz. Eskileri anlattıracaksınız. Beyni çalışacak.
Anlatıyor.
Beyni çalışacak.
Onları falan hep anlatıyor yani. Şey konusunda hiçbir sıkıntısı yok.
Tamam.
Sadece bu konuda yani.
O konuda
Beni öldürüyorlar falan diyor. Doktora falan çok götürdük ama işte onlar yalan söylüyor diyor.
hayır hayır.
Hocalar para alıyor, onda gözü var diyorlar.
Yok, cinci, cincilere gitmeyin. Onlar sizi rezil ederler. Günaha sürüklerler. Allah korusun. Ee, hiç onlara inanmayın. Ee, yazık olur. Bak seksen yedi yaşında. Ne işi var cincide, şunda bunda? Otursun, duasını yapsın, bir, iş, bir işle meşgul olsun. Benim ısrarla tavsiyem size, onu meşgul, meşgul edin.
Hı hı.
Çalışsın, bir şeyler üretsin. Elinde bir şey geliyorsa ne, ne bileyim. Bir şey yapsın yani. Yoksa ölümü bekliyor böyle bizim insanımız. Ya, yanlış ya. Yatıyor, ölüm bekliyor.
Doğru.
Bundan dolayı insan bir gün, iki gün, üç gün duruyorsun, biz kendimizden hesap edelim değil mi?
Aynen doğru.
Üç gün bir yerde çıkmazsak, bak kar yağdı, bilmem ne oldu, şimdi sıkıntılar var.
Aynen.
Efendim insanlar ne yaptı? O zaman Bunaldılar. Allah yardımcısı olsun.
Evet hocam.
Duacıyız. Cin işinden vazgeçin. Doktor her şeyi ehline sorun diyor Allahu Teala. Ehline sorun.
Tabii hocam biz de öyle diyoruz ama işte yaşlı bayan olduğu için yani bir de eşi e,
Onu şöyle üzmeden, kırmadan doğruyu yapacaksınız. Onu da üzme.
aynen. Bir de kardeşi öldü ya, ondan sonra tam şey yaptı yani hani kendisinde çocukları falan olmadığı için bayağı düşüncelere daldı.
Kolay kolay değil. Kolay değil kardeşim. Hayatın çilelerine katlanmak, tahammül edebilmek. Onun için sağlam bir iman, sağlam bir iş, sağlam bir hayat tarzı gerekiyor. Bunlar kolay değil. Allah kolaylık versin, sağlık, afiyet diliyorum. Uzun ömürlerle ağzı dualı nineniz size de dua etsin. Biz de dua ediyoruz. Hayırlı günler.
İnşallah. Hayırlı günler hocam. Çok teşekkür ederim.
Orduya selamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.